Çankırı sözcüğünün harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız 7 harfli kaç sözcük kullanılır? I'dan 2 tane vardır. Dolayısıyla 7 faktöriyel bölü 2 faktöriyel şeklinde olacaktır. 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 2 çarpı 1 dediğimizde 21 çarpı 5 faktöriyel olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu. Çerkeş sözcüğünün harflerinin yerleri değiştirilerek yazılan anlamlı ya da anlamsız 6 harfli sözcüklerin kaç tanesi Ç ile başlayıp Ş ile biter? Ç ile başlayacak ve Ş ile bitecek. Arada 4 tane harf var. Buradan 4 faktöriyel bölü 2 tanesi E olduğu için 2 faktöriyel gelecektir. 4 çarpı 3 çarpı 2 bölü 2 çarpı 1 dediğimizde ikileri sadeleşir. 12 farklı harf oluşacaktır. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu. Yeşil boncuklar bir arada olmak koşuluyla kaç farklı şekilde dizilirler? Boncuklar özdeş olacak. Aynı renk boncuklar özdeş olacağı için. Buradan kırmızı, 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 kırmızı şeklinde gelecektir. Yeşil, yeşil, yeşil bunlar yan yana gelir ve sarı olur. Bu durumda 4, 5, 6 tane boncuk gelecektir. 6 faktöriyel bölü 4 tane kırmızı var. 4 faktöriyel değeri elde edilir. 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel dediğimizde 4 faktöriyeller sadeleşir. 30 farklı diziliş elde edilecektir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek 5 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Buradan 5 faktöriyel değeri gelecektir. Bölü 2 tane 7, 2 tane de 6 var. 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olur. 0 başa gelemeyeceği için 4 bölü 5 çarpılacaktır. Bu durumda 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 çarpı 2 çarpı 4 bölü 5 dediğimizde 5'ler sadeleşti. 4 sadeleşti. 6 çarpı 4'ten 24 farklı sayı yazılır. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu. Şekilde C ile başlayıp L ile biten kaç farklı Cemil yazılabilir? Ortada Cemil yazılmış zaten. Bu ortadaki Cemil ifadesinin üzerinde bir kez yazılacağı için 1 diyelim. Yine sağa doğru bir kez gelecektir. M değerine 2 kez, I değerinin üzerine 3'er kez gelir. L değerinden 4, 6 ve 4 kez geçecektir. Bu durumda L'nin üzerindeki sayıların toplamı sağ tarafta Cemil yazılabilecek sayıyı verir bize. 1 artı 4 artı 6 artı 4 artı 1'den 16 değeri gelecektir. Sol tarafta da 16 eksi 1 tane yazılır. Ortadaki Cemil ortak olduğu için 15 tane yazılacaktır. Toplam 31 kez Cemil yazılır. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu.
C noktasından geçmek şartıyla A'dan B'ye en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? C noktasından geçme şartı verilmiş. Bu durumda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tüm yol var. 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel şeklinde olacaktır. C'den B'ye 5 faktöriyel tüm durumlar, 3 faktöriyel sağ ve 2 faktöriyel de yukarıya gidecektir. Bu durumda 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 gelir. Çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 değeri gelecek. 3 faktöriyel ve 4 faktöriyeller sadeleşti. 2 ile de 6'yı sadeleştirelim. 3 değeri gelecektir. 2 ile 4'ü sadeleştirdiğimizde 2 değeri gelir. 15 çarpı 10'dan 150 farklı yol vardır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Şekildeki çizgiler üzerinden A noktasından V noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? A noktasından hemen yanındaki köşelere birer farklı şekilde gidilecektir. Dolayısıyla ortak olan köşeye iki farklı şekilde gidilir. Buralara da iki farklı şekilde gidilecektir. Yine devam ettiğimizde bu köşelere de birer farklı şekilde gidilir. Bu durumda ortak olan köşelerine baktığımızda 3 farklı yol vardır. 5 farklı yol vardır ve 7 farklı yol olur. Burada da 4 farklı yol, 9 farklı yol ve 16 farklı yol olacaktır. Bu köşeye de yine 9 farklı yoldan gidileceğinden V noktasında 9 artı 16'dan 25 farklı yoldan gidilecektir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. A noktasından B noktasına gitmek isteyen bir kişi en kısa yoldan kaç farklı güzergah kullanarak gidebilir? Buradan sağ tarafa giden yollara, kesişim noktalarına birer farklı noktadan gideceği için yine yukarıya doğru birer farklı noktadan gider. Bu durumda bu noktaya, kırmızıyla işaretlediğimiz noktaya iki farklı yol vardır. Bu noktaya 3 farklı yol, 4 farklı yoldan gider, 5 farklı yoldan gidecektir. Yine 3 farklı yoldan 4, 5, 6, 7, 8 farklı yoldan gider. Bu durumda burası 6 olurken 10 değeri gelecektir. 15 değeri, 21, 28 ve 36 değeri elde edilir. Artık buradaki noktaya gideceği 10 farklı yol vardır. Burada 25 değerini elde ederiz. Yine Bu noktaya ulaşacağı 5 nokta varken köşe noktaya 15 farklı yoldan gider. Burası 6 olacaktır bu durumda. 11 olur ve 26 değeri gelir. Artık burada 40 farklı yol vardır. 46, 74 ve 110 olarak gelecektir. 86 değeri olur. 66 geldi. 152 olur. 160 olacaktır. 270 değeri ve 312 değeri elde edilir. 312 artı 270'ten 582 farklı yol elde edilir. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu. Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek 6 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? Tüm sayılardan tek sayıları çıkarttığımızda elde ederiz. Bu durumda 6 tane sayımız var. 6 faktöriyel değeri gelecektir. Bölü tekrar eden sadece 4 var. 2 faktöriyel olur. Başa 0 gelemeyeceği için 5 bölü 6 değeriyle çarparız. Eksi sona 7'nin geldiğini düşünelim. Yine başa 0 gelemeyecek. Buradan 4 bölü 5 değeriyle çarpılacaktır. 5 de geldiğinde yine bir tek sayı oluşacağından 2 ile çarparız bu değerimizi. 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel değerini çıkartırız. Bu durumda 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 2 çarpı 5 bölü 6 değeri gelecektir. Eksi 8 bölü 5 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel diyelim bölü 2 olacaktır. Buradan 5'ler sadeleşti. Burada da 6'ları sadeleştirelim. 5 faktöriyel 120'ye eşittir. 60 çarpı 5 değeri gelecektir. Eksi 2 ile 8'i sadeleştirdiğimizde 4 değeri gelir. 4 çarpı 24 değeri de buradan olur. 300 eksi 96'dan sonuç 204 olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. Sayısındaki rakamları en çok sayıda gözüktüğü kadar kullanmak koşuluyla 6 basamaklı kaç farklı tek sayı yazılabilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çizgi yazdık. Tek sayı olacağı için birler basamağı 1 olsun. Bir tane durum var. Geriye 6 tane sayımız kaldı. Buradan 6 tane sayıdan 6 faktöriyel şeklinde gelecektir. Bölü. 2 tanesi 8'dir. 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel değeri gelir. Çarpı 5 bölü 6 değeri gelecektir. Bir tanesi 0 olduğu için. Bu durumda 6 çarpı 5 faktöriyel 120'ye eşittir bölü 4 çarpı 6 payda kısmında 5 de pay kısmında olacak şekilde çarptık. Buradan 6'lar sadeleşti. 4 ile 120'yi sadeleştirirsek 30 değeri gelecektir. 150 tane bu şekilde sayı gelir. Diğeri için bakarsak 5'i aldığımızda yine 6 faktöriyel değeri gelecektir. Bölü 2 tane 8 var. 2 faktöriyel var. 3 tane 1 olduğu için 3 faktöriyel gelecek. Çarpı 5 bölü 6 değeri gelir. 6 çarpı 120 bölü 2 çarpı 6 çarpı 5 bölü 6 şeklinde oldu. Buradan da 6'lar sadeleşti. 12 ile 120'yi sadeleştirirsek 10 değeri gelecektir. 50 tane de birler basamağı 5 olan sayı oluştu. Toplam 150 artı 50'den 200 tane bu şekilde sayı oluşur. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. Rakamlarının sayı değerleri çarpımı 90 olan kaç tane 5 basamaklı tam sayı vardır? Bu sayılarımız A, B, C, D ve E rakamları olsun. Bunların çarpımı 90'a eşit olacak bu durumda. Bu sayıları yazdığımızda 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Bir çarpanı gelecektir. Buradan 1 çarpı 1 çarpı 6 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazılabilir. Yine 1 çarpı 1 çarpı 2 çarpı 9 çarpı 5 şeklinde yazılacaktır. Birinci durum için bakarsak 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel değeri gelir. Buradan 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1'den 2'ler sadeleşti. 60 tane farklı durum olacaktır. İkinci durum için baktığımızda 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyeldir bu da. 60 tane durum var. Üçüncüsünde de yine 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 60 tane durum vardır. Toplam 180 tane farklı sayı yazılır. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu.
Canberk en çok kaç farklı sözcük yazabilir? Burada sesli harfler soldan sağa doğru yazılacak. Bu durumda 10 tane harf var. 10'un dörtlü kombinasyonu şeklinde gelir. Çarpı geri kalan 6 faktöriyel şeklinde sıralanacaktır bölü. Aynı olan ifadeler var. 2 tane K var. Bunlar 2 faktöriyel çarpı 2 tane L 2 faktöriyel çarpı 2 tane de R var. 2 faktöriyel gelecektir. Bu durumda 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel diyelim.
bölü 2 çarpı 2 çarpı 2 faktöriyel oldu. 2 faktöriyeller sadeleşti. 2 ile 2'nin çarpımından 4 gelir. 4 sadeleşti. 2 ile 4 8 eder. 8'i sadeleştirdik. 3 ile de 9'u sadeleştirelim. Buradan 3 oldu. 210 ilk ifadeden gelir. İkinci ifadeden de 90 gelecektir. Bunları çarptığımızda 18.900 olarak elde ederiz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu.
Kümesinin elemanlarıyla 3 basamaklı sayılar yazılacaktır. Sayılar tek çift tek ya da çift tek çift formatında olacaktır. Bir rakam aynı sayıda birden fazla kullanılabilir. Buna göre kaç farklı sayı yazılır? Ya tek çift tek şeklinde olacak artı ya da çift tek çift şeklinde olacaktır. Tek sayıların sayısı 3'tür. Çift sayıların sayısı da 3'tür. Yine tek sayı 3 tane yazılabilir. Artı 3 çarpı 3 çarpı 3 şeklinde yazılacaktır. Buradan da 27 artı 27'den sonuç 54 olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Şartlarını sağlayan kaç farklı sayı yazılabilir dediğinden 8 basamaklı sayı yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olacaktır. Bu durumda birler basamağı tek sayı olacağından bir değerini alalım. Baştaki sayı 4 olamayacağı için 4 ile başlamayacağı şartını vermiş. Bu durumda 6 tane sayı yazılacaktır. 4'ü yazabilirim artık, 6 tane olur. 5, 4, 3, 2, 1 tane değer gelir. Burada 2 kez 6 çarpı 6 faktöriyel dediğimizde bölü 2 kez 2, 2 kez de artık 1 tekrar ettiğinden 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel değeri gelir. Bu durumda 6 çarpı 720 bölü 2 çarpı 2 olacaktır. 2 çarpı 2 4'e eşittir. 720 ile sadeleştirdiğimizde 180 değeri gelir. 6 ile 180'i çarparsak 1080 tane sayı bu şekilde elde edilecektir. Yine 8 tane çizgi çizelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çizgi çizdik. Birler basamağındaki rakam 5 olacak. 3 ile bitmeyeceğini söylemişti. Onun için buraya bir tane sayı gelir. 6 tane sayı başa gelecektir yine. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 oldu. Buradan da 6 çarpı 6 faktöriyel bölü 2 tane 2 var. 2 faktöriyel olacak. 3 tane de 1 değeri vardır. 3 faktöriyel değeri elde edilir. 3 faktöriyel ile 6 sadeleşecektir. 6 faktöriyel 720'ye eşittir. 720 bölü 2'den 360 tane sayıda birler basamağı 5 olan sayı gelecektir. Bu durumda 1080 ile 360'ı topladığımızda 1440 tane sayı istenen şartı elde edilir. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu.